Merhaba değerli Hendekspor ailesi. Bugün güne ne yazık ki çok güzel başlayamadık. Dün iki tane yönetici arkadaşımız yönetime istifalarını sundu. Onun akabinde bugün de kulübümüzün geçmiş dönemlere ait çeşitli kurumlardan bazı borçlarından ötürü hesaplarımıza bloke konuldu. Hendekspor yönetimi olarak acilen toplanarak bu borçların üstesinden gelip hesaplarımızın üstündeki hacizi kaldırdık. İki tane yönetici arkadaşımızın istifası aslında uzun zamandır kendilerinin takımla beraber, bizlerle beraber pek bir çalışması söz konusu değildi. Kendileri bu anlamda bir tasarrufta bulundular. Buna saygı duyuyoruz. Geçmiş dönemde Hendekspor ailesine yapmış oldukları hizmetlerden ötürü de kendilerine teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 2 aydır yeni yönetimimizle beraber pek fazla bizle mesai içinde bulunamadılar. Dün de istifa dilekçelerini sundular. 17 asil yönetim kurulu üyemiz vardı. 2 azalmış oldu. Yedeklerden yerine yeni arkadaşlarımız gelecektir. Hendekspor kaldığı yerden devam ettiği mücadelesine siz değerli 100 bin kişilik ilçemizin en büyük STK'sı olan Hendekspor'umuzu en iyi şekilde yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber temsil edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Bazı sosyal medyada yer alan haberlerde çok olumsuz bir durummuş gibi yansıtılmak istenen bu tür haberleri de açıkçası çok doğru bulmuyoruz. Burada sevgili basın emekçilerinden de Hendekspor'umuzun marka değerini çok yükseltmek istediğimiz için kendilerinin başarıyla, heyecanlanmayla en üst seviyede bu duyguları yaşamalarından ötürü bazı anlaşmazlıklar, bazı pürüzler oluyormuş gibi hissediliyor. Hendekspor hiçbirimizin değil, Hendekspor'un başarısı hepimizin ortak temennisidir. İlçemizin en büyük sivil toplum kuruluşlarının gönüllü olduğu bir kuruluştur. Bunun başarısı için hepimiz ter dökeceğiz. Yönetim üzerine düşen tüm sorumluluklarını elinden geldiğince yapmaktadır. Çok güzel, yaş ortalaması 22 olan bir takım kurduk. Hazırlık maçları yapıyoruz. Bazı hatalarımız oluyor, bilgi eksikliklerimiz oluyor. Bunun için de basın emekçilerinden özür dileriz. Bazı kaçırdığımız detaylar oluyor. Ama bunların hepsi güzel, başarılı bir sezonun sancıları diyebiliriz. Çok güzel bir takım oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Bu takımla çok güzel, başarılı işlere de imza atacağımızdan eminiz. Sadece yanlış anlaşılmaması üzerine iki tane arkadaşımızın istifasını içeren bilgiyle kamuoyuyla bizler paylaşmak zorundayız. Bu bilgiyi spor severlere duyurmak için böyle bir açıklama yapma gereği duyduk. Bu tür önemli olan gelişmeleri sizlere her zaman aktaracağız. Hendekspor'u izlemeye devam edin. Çok başarılı günler bizleri bekliyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.